Gel. Gel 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 gel. Siktir lan.
Ինչ ես նստես տեղ։ Յա, էլի, էլի պիտի երթանք ուշացանք, յա։ Արի մարդը ժամը տրված է մեզի հետ։ Դու գնա իրանց հետ խոսիր։ Հեսա բոլոր բոզ են։ Գնա։ Հա, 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 լավ է, լավ է։
Efendim Sertaç?
Alo Tekin abi. Gecenin köründe rahatsız ediyorum. Çok özür dilerim abi.
Estağfurullah kardeşim, uyumuyordum. Film izliyordum, buyur.
Hesaplar karışınca biz yine sabahçıyız abi. Senin bu fırsat maliyetlerini gösteren raporların neredeydi abi?
Sen neredesin? Bilgisayarın başında mısın? Bas T'ye.
Evet.
Finansal ölçümler klasörü var. Gir ona. Tekin Fırtına'yı göreceksin zaten. Bas. Evet, Tekin Fırtına.
Tekin Fırtına. Tamam.
Fırsat maliyetleri onun içinde.
Abi buldum. Çok özür dilerim abi, rahatsız ettim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere abi. Çok özür dilerim.
Estağfurullah kardeşim. İyi akşamlar. Sertaç sen nereliydin ya? Erzincan mı? Aklında
Do you think a woman should be educated?
Definitely.
But is it not a problem that a woman have a smaller brain than a man?
Bu senaryonun çekilmesi lazım.
Peki Tekin Bey, bize biraz da güçlü yanlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Yani her şeyden önce biraz inatçı bir yapım var. İstediğim şeyin peşinden koşarım. Yaratıcıyım, hırslıyım, insanları ikna edebilirim. Gerektiğinde insanları peşimden sürükleyebileceğime inanıyorum.
Arkadaşlar buraya kadar olan kısmı özetleyeceğim ama önce getiriler ve götürüler kısmına bir bakalım. Bir sonraki slaytı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Götürülerde %15'te personel maaşlarının birinci sırayı aldığını görüyoruz. Götürülerde %15'te ne gülüyorsun lan göt? İkincisi ne gülüyorsun ya? Kapat, kapat, kabini kapat. İyi akşamlar. 5 dakika kaldı Tekin. 5 dakika kaldı.
Tekin, yarınki sunum için yeni bir şeyler istediler de bugün kalabilir misin mesaiden sonra?
Aa, kalırım tabii efendim, tabii kalırım.
İyi, toplantıdan sonra buradayım o zaman.
Ha, kalırım tabii. Yapacak daha iyi işim mi var? Tabii kalırım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne? Senin kadar cesur değilim. Ne yapayım? Gerçek dünya burası. Senin şair ormanına benzemez. Bakma bana, çevir kafayı. Hakan Bey, sunum için bakarız demiştiniz. Ben bekliyorum hala.
Ha, ona gerek kalmadı Tekin. Servise yetişirim diyorsan sen git istersen. Hadi iyi akşamlar.
Dur be! Servis! Dur be, dur be! Dur be! Servis! Dur be! Bilerek yapıyor. Amına kodum çocuğu. Yemin ederim bilerek yapıyor. Bok var burada. Ciddi söylüyorum, bok var burada. Görürsünüz lan siz. I'm going on adventure!
Tekin Bey nereye gidiyorsunuz ya?
Maceraya gidiyorum anlamında.
Hakkı bak yine sinirim, asabım bozulmaya başladı oğlum ya. Daha ortada senaryo yok, biz catering işini konuşuyoruz lan.
Ya senaryo hazır ama kabul etmiyorsun ki Şenol. Ucuz romanı tekrar çekelim.
Taktın şu ucuz romana ha. Ucuz roman aşağı, ucuz roman yukarı. Neymiş bu lan? Unut bunu ya.
Vallahi ben de anlayamadım. Adında beni çeken bir şey var. Çözemedim bir türlü. Bu aralar çok popüler bir konsept var. Olmadı ucuz romanı dizi yapalım.
Aman dizi deme bana. Dizi yapmayalım. Sikeyim anasını, dizi yapmayalım ya.
Abi istersen işi netleştirdikten sonra geleyim ben.
Hayır hayır güzel kardeşim, bizim işimiz net. Bizim sadece senaryomuz yok. Sen yemeklere kişi başı 3,5 mu demiştin?
3,5 abi. İddia ediyorum bizden ucuzunu bulamazsın.
Peki nasıl? Lezzetli mi yemekleri?
Abi şimdi bizim taahhütümüz en ucuz yemek konusunda. Yenilebilirlik başka bir konu.
O kadar kötü mü ya?
Abi sette iyi çalışan, yorulan adam bizim yemeği yer. Eğer yiyemiyorsa bilin ki o iyi çalışmıyordur. Olaya bu açıdan bakmak lazım.
İlginç, ilginç bir yaklaşım.
Bir de kritik adamlara yedirmezseniz.
O niye o?
Yani nadir vakalarda mide bozulması, sürekli tuvalete çıkma isteği gibi yan etkiler görülüyor da bizim yemeğin.
Peki bu ne bu? Yöresel bir lezzet.
Abi ekmek o.
Ekmek mi bu?
Biraz sert ama sıcak çaya batırıp yerseniz yumuşar. Bayat çayı da ittirmiş olursunuz.
Evet, bizim bir de çaycı bulmamız lazım. Çaycı kesin, çaycı şart.
Yok abi, şoförlerden birini geçirin çay ocağının başına, o halleder.
Ya şoförün yaptığı çay içilir mi? Abdest suyu gibidir o.
İçilmez. Amaç da bu değil mi zaten?
Azrail tuttu vallahi. Ya ben bile yadırgadım. Senin soyadın ne? Akraba mıyız yoksa?
Biraz pahalı ama anlaştık.
Pahalıysa sandviçlerimiz var abi. Tanesi 2 TL. Hem de lezzetli. Sete bir iki defa kötü yemek getirdim mi bunların müptelası olur hepsi. Kâr edersiniz.
Peki tadı nasıl tadı?
Kavurmalı kaşarlı sandviç için asistanını bıçaklayan görüntü yönetmeni biliyorum ben. Bilerek az getiriyorum ki birbirlerine düşsünler. Hırgür çıksın. Sette şanım yürüsün. Viral reklam.
Güzel bir bakış açısı.
Vay be. O zaman senaryoyu da bulduk mu tamamdır.
Ay! Ay! Ovaye! Ovaye! Burada eko yokmuş. Hadi senaryoyu çekelim.
Efendim?
Gerekirse ben her türlü değişikliği yapabilirim. Hatta filmin türünü bile tümden değiştirebiliriz. O derece.
Evet.
Tekin, sen de hiç tekin değilmişsin. Hoş geldin ekibe kardeşim.
Anlaştık.
Hakkı'cığım, ekibi topluyoruz, filme başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hey! Oy! Bu ne lan? Bu yöresel mi?
Ekmek bu, ekmek. Al. Aman.
Efendim Feride.
Ahmet merhaba, müsait misin?
Müsait sayılırım. Buyur.
Ahmet biz ayrıldık ya. Yani arkadaş mıyız, küs müyüz? O biraz ortada kaldı da.
Hocam şunun hızını biraz daha arttırabilirsiniz. Yok öyle bir şey yok. Biz arkadaşız ya. İstersen güreşek.
Nasıl?
<laughs> Yok ya mecaz yaptım. Mecaz yok öyle bir şey. Hocam 5'er kilo daha ekleyebiliriz. Evet.
Ahmet sen hamamda falan mısın?
Hamam. 5 kilo deyince. Ya sen bu mizansenden nasıl hamam sonucuna vardın Feride? Siz kadınlar hamamında ne yapıyorsunuz Allah'ını seversen ya? Spor yapıyorum, spor. Üç, ni.
Yok ya, öyle nefes nefese gelince sesin.
Nefes nefese hamam. Vay arkadaş ya. Ben bu hızla geçirdiğim vakti iyi kullanamadım galiba ya.
Yarın müsaitsen buluşalım mı?
Tamam tamam hadi uzatma tamam hadi. Kapat.
Tamam, kızma. Hadi o zaman görüşürüz yarın.
Tamam hadi bay bay hadi. Hamam ne lan? La oğlum bu Murat nerede ya? Üf, niye bana sahip çıkmıyor ya?
Arkadaşlar, yeni bir projeye başlıyoruz sizinle.
Hakkı Bey, bu benim üçüncü iş alıcınız. Bu kadar git gel bu kuşlar bebek olabilirdi.
Ne dediğini anlamadım ama etkilenmedim de. Niye? Çünkü çok konsantreyim. Arkadaşlar, film işi Roma rakamları gibidir. Hangi ögeyi ne tarafa koyduğunuz çıkan sonucu belirler. Peki siz hangi tarafta yer almak istiyorsunuz?
Hakkı Bey, Hakkı Bey. Bize telekandan cam kılacaktı. Teleka cam yaptınız. Hepiniz başayı kurtardınız. Olay bize oldu.
Helal bu Onur, söyle.
Soymuş portakal hem fayda hem de değersiz baş olmak istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz Hakkı.
Kafiyeli bir şey mi dedi bu hafur hufur?
Söyle be Onur, bu sefer hakkımızı iste hadi, hadi lan.
Şişmanlar kamerada ilk ölüyor. Saygım var klişeli. Ama kamera arkasında bu klişe niye yaşatıyorsun Hakkı?
Doğru tabii.
Yürü be Onur, söyle lan, söyle.
Hakkı, ben böyle işin.
Kes be kes! Kes kes! Hakkı hakkı! Göbeğimi mi kestin ya? Alın! Sizin için hazırladığım yeni sözleşme bu.
Geçen seferkinden fazla bu.
Hem de 250 lira fazla.
Kabul ediyoruz.
O zaman üçünüz birden aynı kağıdı imzalayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Zapata, Kara Şövalye, Hüdaverdi. <laughs>
Hurra!
Ver ver ver, ver ver! Ver şunu. Şenol Bey.
Hayırlı olsun.
Oğlum bir kim o de la bari açmadı. Seni buraya boşuna mı diktiler ya?
Bir git Furkan Allah aşkına ya. Zaten başım kalabalık.
Ne oldu lan?
Furkan ben Zeynep'e açılmaya karar verdim.
Ne? Bizim Zeynep Hanım'a. Zeynep Şimşek'e.
Hiçbir şansım yok lan sence?
Oğlum Sadi, çocukken astronot olacağım dersin anlarım da. Yaşın kaç la senin? Ya arkadaş, niye realistik hedefler seçmiyorsun kendine? Niye?
Bak dinle dinle. Aslında üç planım vardı ama bir tanesini sabah eledim. Kalan ikisinin ilki güçlü olduğum yerden. Şiirle gideceğim. Dinle. Zeynep, seni çok seviyorum ben. Eynep olur başındaki Z'yi alırsak. Yine olur E'de giderse. Nep kalır geriye Y'yi uçurduk mu? Epecesi kalır N'de giderse ki en sevdiğim hecedir. Lal olurum Zeynep. Seni görünce kulaklarım duymaz. Serbest nazım. Nasıl?
Sadi, birincisi akrostiş konseptini resmen suistimal etmişsin kardeşim. İkincisi de baş harflerini birleştirince Zeynel oldu lan bu.
<laughs> Ya onu şey diye yazdım. Hani sette herkes benim adımı yanlış söylüyor ya. <laughs> Ona gönderme yani. Ben de onunkini yanlış yazmayı komik olsun diye. <laughs> Nasıl?
Boktan Sadi. Baya baya boktan.
Öyle değil mi ya? Birden düşününce ben de kendimden utandım şimdi. O zaman öbür plana geçiyoruz kardeşim. Gidip direkt konuşacağım. Seni seviyorum diyeceğim ya. Ben böyle bir kalp hastalığını en erken 20 sene sonra bekliyordum. Bildiğin duyamıyorum seni. Sen konuşunca kulağımda Esengül şarkıları çalıyor. En sevdiğim şeyleri düşünüyorum. En sevdiğim yemeği, kenti, şehri, şiiri, şarkıyı, müziği. En sevdiğim her şeyi aklıma getiriyorum ama bakıyorum. Seni hepsinden çok seviyorum.
Şamil, sen kime söylüyorsun bunları?
Kimse değil hocam.
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz hocam?
Vallahi sanatsal açıdan çok iyi olur ama Türk halkı henüz hazır değil böyle bir şeye. Diziye koyamayız bunu.
Lan ben sana kapıyı kim o demeden açma demedim mi?
Neyse ne ya. Bana bak. O akrostiş olayını unutalım lan, çok kötüydü. Allah benim belamı versin.
Kötüydü evet.
Bildiğin öküzmüşüm ya lan ben. Hayır böyle bir şey nasıl? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben?
Hadi yeter, yeter. Alayım ben onu.
Ne olur unutalım Furkan bunu ya. Ne olur unutalım ya. Ne olur unutalım ya. Ne olur, ne olur.
Normal bildiğimiz klasik tanıtım. Tabii. Murat Cemcir, ben 1976 Tokat doğumluyum. Aslen İksarlıyım. 2000 yılında İstanbul'a geldim. Wing Chun biliyorum, org çalıyorum. Orta derecede İngilizce biliyorum. Ortaokul derecesinde. Daha önce Gazi dizisinde oynadım. Bir Bulut Olsam dizisinde oynadım. Ramazan güzeldir. Üsküdar'a giderken olay bu. Ya işte işler güçler böyle hocam bizim.
Arkadaşım, biraz makyajla oynayacaksın. Seni kel yapıp saçlarını bir yandan öbür yana taralı göstereceğiz. Bu tip makyaj malzemelerine falan alerjin var mı?
Yani özellikle ruj kullanmam fakat yani... <laughs> Yok yok, sıkıntı yok hocam. Biz ailecek biz kalıtsaldır bizde kellik. O yüzden ben hiç öyle kullanmadım hayatım boyunca. Yani siz bana rolü layık görün, ben gereğini yaparım.
Şimdi Nait'ciğim, biz...
Hocam pardon, sizi bölmek istemezdim. Maksadım sizi kesinlikle düzeltmek değil. Ve fakat birazdan sergileyeceğim performansın kaymağını Nait isimli arkadaş yemesin diye söylüyorum. Murat Cemcir, ben düzeltiyorum. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Orada yazıyor olması lazım.
Peki Murat. Şimdi biz 100 dakikalık sitcom yapacağız.
<laughs> 100 dakikalık sitcom deyince oksimoron zannettim. <laughs> Pardon hocam, ben şaka babında söylemiştim. Buyurun dinliyorum.
Haliyle bir süre sonra senaryodan çok tema veriyoruz biz oyunculara. Onlar doğaçlıyorlar. Bir iki tema deneyelim o yüzden.
Hocam yani tekst olur, doğaç olur fark etmez yani. Maksat duygu çıksın.
Tamam. Tema şu. Sen eve geliyorsun. Böyle acayip hafif meşrep bir karın var. Yatak odasına giriyorsun. Karın başka bir adamla. Ama sen öyle iyi niyetli, öyle iyi niyetlisin ki başka şeylere yorman gerekiyor. Başla Murat.
Anladım. Yalnız hocam tekst bambaşkaydı, daha başkaydı. Tam tersi diye ben hatırlıyorum ama.
Bir sıkıntı mı var?
Yok bir sıkıntı yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tema güzel. Tema güzel. Bu sahne kesinlikle var mı hocam filmde?
Pilot bölümün en bomba sahnelerinden biri olacak.
Kesin var yani.
Başlayabilir miyiz Murat?
Tabii tabii hocam. Yatak olarak burayı kullansak. Bu da battaniye olabilir mi hocam?
Olur.
Yünlü kısmını şey yapayım. Terleyecekler ya, çevirirler. Aa, karıcığım ben geldim. Abi kim? O da gelmiş.
Şive Murat, şive. Şive.
Ha şive, tamam. Karıcığım <laughs> bu da kim? Misafirimiz mi var? Abi al lokum. Lokum yesin.
Yüksel Murat, yüksel. Halk 37 ekrandan izleyecek seni. Mimik görelim biraz, mimik, mimik. Yüksel.
Tabii hocam. Fıtı fıtı fıtı.
Doğal gazdan tasarruf için mi girdiniz yatağın altına? He? Beyefendi ısınıyorsanız bir şey demiyorum ama öbür türlü ise çok kaybediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz. Hani bu laf sanaydı.
Yüksel.
Ho, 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 ho. Hamit abi sen ne zaman geldin? Lehame ne yapıyorsun? Dur bekle hemen geliyorum. Istakayı alıp geliyorum. Istakayı alayım beraber oynayalım. Üç top oynayalım. 1, 2, 3 geliyorum.
Yüksel, yüksel Murat.
Ananızı sikeyim lan sizin. Ananızı sikeyim. Hep mi beni bulur lan? Ne kadar vefasız kadın varsa hepsi mi beni bulur lan? Ne kadar güvendiğim arkadaşım varsa hepsi mi beni yarı yolda bırakır lan? Hepsi mi beni satar lan? Her tuttuğum dal benim elimde mi kalacak lan bu hayatta? Hep mi böyle olacak lan? Allah belanızı versin lan sizin. Yazık lan. Günah değil mi lan bana? Ha? Günah değil mi lan bana? Şu bana yaptığınıza bakın lan. Ben kendimden böyle nefret etmek zorunda mıyım lan? Bir de kamerayı koymuşsunuz çekiyorsunuz. Ananızı sikeyim sizin. Çekin. Çekin lan. Çok güzel film olur benim hayatımdan. Çok güzel film olur. Adını da ben söyleyeyim amına koyayım. Afişe altın harflerle yazın. Çok güldük. Başımıza bir gelecek var amına koyayım. Ben şimdi gidiyorum. Nereye biliyor musunuz? Beni sikmeyecek 3 tane arkadaşım var. Onların yanına gidiyorum amına koyayım.
Uuu, çok dokunaklıydı.
Oo, çok mu dokunaklıydı?
Diziye bambaşka bir doku getirebilir bu. Bravo Murat, bravo.
Murat değil hocam bu arada pardon. Nait. Arkadaşa kıyam olsun. Ya hadi eyvallah. Hocam buyurun. Lokum çifte kavrulmuş. Arkadaşa da verirsiniz. Ben battaniyeyi alıyorum. Hanım size kalsın zaten çıplak. Arkadaş bir, siz iki, üç. Istakayı unutmayın dörtlü. Hadi görüşürüz.